Merhaba sevgili öğrenciler, Eğitimde Başaranların kanalı Başaran Öğretmen kanalındasınız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine matematik dersinin güzel konularından bir tanesiyle birlikte olacağız. Derse hazır hale gelin lütfen. Çok keyif alacağız. Yine sıvı ölçme birimleriyle alakalı bu birimlerin birbirlerine çevrilme işlemini yapacağız. Sıvıları ölçme konusunda hangi birimleri kullandığımıza bakacağız ve bu birimlerin birbirleriyle arasında nasıl bir ilişki varmış, bunun detayına ineceğiz ve sıvı ölçme birimlerinden hangisini ne zaman kullanmamız gerektiğiyle alakalı konuşup en sonda da öğrendim, uyguluyorum diyerek konumuzun sonuna geleceğiz değerli arkadaşlar. Eğer hazırsanız dersimize geçmek için hemen ne yapıyoruz? Kapak sayfamızı kaldırıyoruz ve birlikte sıvı ölçme konusuna bakıyoruz değerli arkadaşlar. Temel sıvı ölçü birimimiz nokta nokta ve nokta noktadır diyoruz. Ve biz buradan ne anlıyoruz? Temel sıvı ölçme birimi bir tane değil iki tane. Birini buraya, birini de buraya yazacağız. Tahminlerinizi almak için size kısa bir vakit tanıyorum. Evet, düşünün bakalım birkaç saniye kadar. Harikasınız. Şimdi yanıtları alalım değerli arkadaşlar sizden. Temel sıvı ölçü birimi nedir? Tahminleriniz nelerdir? Evet, birincisi litre. Diğeri nedir değerli arkadaşlar? Diğeri de mililitre. Aferin size. Ne yapmıştık biz? Tartma konusunda miligramı işlemiştik. Bakın burada da mililitre karşımıza çıktı. Biz litreyi ve mililitreyi nerelerde kullanıyoruz? Birazdan bunu öğreneceğiz. Ne zaman mı? Az sonra. Haydi bakalım devam edelim. Bir sonraki cümlemizde de boşluklar var görüyorsunuz. Bu boşlukları da birlikte dolduracağız değerli arkadaşlar. İşin tamamını bana bırakmayın. Hiç de kusura bakmayın. Birlikte işleyeceğiz dersi. Haydi bakalım, siz söylüyorsunuz. Ben yazıyorum. Ne diyoruz? Evet, litre. Kısaca nasıl gösterilir? Evet, dinliyorum. Söyleyin bakalım değerli arkadaşlar. Litre kısaca, evet, büyük L harfiyle, mililitre ise nasıl gösterilir? Küçük m ve yanına büyük bir L şeklinde gösterilir değerli arkadaşlar. Bakın bunu unutmuyorsunuz. Burası önemli. Litreyi büyük L harfiyle gösteriyoruz. Ama mililitreyi gösterirken bir küçük M harfi, bir de büyük L harfi kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Litre büyük L harfiyle, mililitre ise küçük M ve yanına yazılan bir büyük L harfiyle gösterilmektedir. Peki bu ikisi de sıvı ölçü birimi değil mi? Evet, sıvı ölçü birimi. Bunların aralarında bir ilişki, bir akrabalık söz konusu mu? Tabii ki söz konusu. Çünkü ikisi de sıvıları ölçmek için kullanılıyor. Aynı işe yarıyorlar. Bu ikisi birbiriyle akrabaysa aralarında sıkı bir ilişki vardır değil mi? Bizler nasıl akrabalarımızla gidiyoruz, geliyoruz, birbirimizi ziyaret ediyoruz, oturup çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Bu ikisi arasında da böyle bir hoş sohbet, bir ilişki var. Peki nasıl bir ilişki var? Biz bunları birbirlerine çevirebiliyoruz. Bir tanesi diğerinin bir kısmına eşit oluyor. Peki nasıl mı? Gelin birlikte bakalım. 1 litre değerli arkadaşlar Birkaç mililitreye eşit. Peki kaç mililitreye eşit olduğunu sizin söylemenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Sizce 1 litre kaç mililitreye eşittir? Şöyle bir ipucu vereyim size. Kilogram konusunu hatırlıyorsunuz değil mi? Gram ve miligram arasındaki ilişkiyi tabii ki hatırlıyorsunuz. Aynı ilişki burada da söz konusu. Haydi bakalım verin bana cevabı. Bravo, tabii ki öyle. 1 litre 1000 mililitreye eşittir değerli arkadaşlar. Ya da farklı bir söyleniş şekli 1000 mililitre 1 litreye eşittir. Şunu söyleyebiliyoruz. 1000 tane mililitre bir araya geliyorlar ve 1 litrelik bir sıvı miktarını oluşturuyorlar. Peki bunu kısaca yazalım mı bir de alt tarafa? Tabii ki yazalım. Litre için ne demiştik? Büyük L harfi, evet, eşittir dedik. Mililitre için de ne dedik? 1000 mililitre küçük bir M, bir de büyük bir L harfi dedik. Bu da önemli gösterimlerden biridir. İşinize birçok yerde yarayacak değerli arkadaşlar. M ve L'yi gördüğünüzde aa bu neymiş ya ben bunu hiç görmedim falan demeyeceksiniz. Bu dersimizi aklınıza getireceksiniz. Haydi bakalım devam edelim. Bir sonraki sayfada bizim karşımıza ne çıkacak? Evet, mililitre ve litre arasındaki ilişkiye biraz daha detaylıca bakalım değerli arkadaşlar. Bakın mililitre küçüktür litreden. O halde bu ne demek oluyor? 1 litreden daha az olan sıvı miktarlarını biz ne yapıyoruz? Mililitre ölçü birimini kullanarak ölçüyoruz. Ben demiyorum. Bakın burası diyor. Mililitre küçüktür litreden. O halde ne yapacağız? Mililitre litreden küçükse eğer 1 litreden daha az olan sıvı miktarlarını biz mililitre kullanarak ölçeceğiz değerli arkadaşlar. Peki buna hangi örnekleri verebiliriz? Bakın sodayı verebiliriz. Aldınız böyle yemeği çok kaçırdınız, mideniz şişti, böyle karnınız ağrımaya falan başladı, ıkınıp duruyorsunuz, böyle kıvranıp duruyorsunuz. Ne dedi size anneniz ya da babanız? Yavrum al şu sodayı iç kendine gelirsin dedi. Evet, işte bu sodanın üzerine baktığınızda 200 ml görürsünüz. Bu nedir? Bu sodanın, soda şişesinin içinde bulunan sıvı miktarının 200 mililitre olduğunu gösterir değerli arkadaşlar. Peki başka bir örnek, şöyle özel günlerde ya da her gün genelde kullanılır. Güzel kokular süreriz değil mi? Nedir o kokular? Parfümdür mesela. Bunların başında parfüm gelir. Herkes kullanır neredeyse. Parfümler de değerli arkadaşlar, parfüm şişeleri de varsa evdeki mutlaka vardır. İnceleyin. Üzerinde içindeki sıvı miktarı mililitre olarak belirtilmiştir. Bakın 150 mililitrelik bir parfüm şişesi. Evet, geldik en sona, damla diyor görüyorsunuz. 10 mililitre yazıyor. Damlalar da ilaçlardır değil mi? Sağlık alanında kullanılır. İşte göz damlası vardır, burun damlası, kulak damlası falan vardır. Bunlar da çok azdır. Miktarları çok azdır değerli arkadaşlar. Bunlarda da mililitre şeklinde ölçülür az oldukları için. Biz ne demiştik zaten? Litreden, 1 litreden az olan miktarlardaki sıvıları mililitre ile ölçeriz. Bakın bu da ona örnek olarak verilebilecek güzel bir örneğimiz diyoruz. Ve bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bakalım bir sonraki sayfamızda ne diyor bize? Etkinlik zamanı diyor. Ne istiyor peki etkinlik zamanında bizden? Haydi birlikte okuyalım.
Verilen sıvı miktarlarının hangi ölçü birimi ile ifade etmenin doğru olacağını yazalım diyoruz değerli arkadaşlar. Bakın bize 5 tane sıvı miktarı verilmiş ve biz bunları ölçü birimi olarak hangisiyle ifade etmenin doğru olduğunu karşılarına yazacağız. Ben mi yazacağım? Ben yazacağım ama siz söyleyeceksiniz. Haydi bakalım söyleyin. Çalıştırın şu kafaları, boş oturmak yok. Evet, bir şişe şurup. Şurup şişesini düşünün. Şu kadar falandır değil mi? O halde litreden daha azdır değil mi içinde bulunan miktar, sıvı miktarı? O halde neyle ölçülür? Harikasınız. Mililitre şeklinde ölçmek, ifade etmek doğrudur. Bir sonraki örneğimize geldik. Bir bardak süt. Evet, bir bardak sütü düşünün. Şöyle bir bardak göstereyim size. Bu bardağın içinde süt olduğunu düşünün. Bir bardak süt de 1 litreden azdır değil mi? O halde azsa mililitre şeklinde ifade etmek doğru olacaktır. Evet, geldik üçüncü örneğimize. Bir kova su diyoruz. Bir kovanın içinde düşünün sıvı miktarını 1 litreden fazla olacaktır değil mi? O halde litre şeklinde ifade etmek doğru olacak. Evet, bir şişe parfümü ifade ederken ki az evvelki sayfada bahsettik bundan. Bir şişe parfümü de mililitre şeklinde ifade etmek doğru olacaktır değerli arkadaşlar. Ve ne diyoruz? Bir damacana su diyoruz. Evlerimize alıyoruz böyle kocaman 19'luk damacana. 19'luk derken 19 ne? 19 litre tabii ki. O halde biz damacana suyu da litre ile ifade edersek doğru bir ifade şekli kullanmış oluruz. Haydi bakalım bizi ne bekliyor? Şöyle sayfamızı kaldıralım. Tabii ki öğrendim, uyguluyorum diyoruz. Değerli arkadaşlar, sıvı ölçme konusunda bize lazım olacak iki tane birim var. Bunlardan bir tanesi litre, bir tanesi mililitre. Dolayısıyla çok uzun değil, kısaca öğrenebileceğimiz, kısaca üstesinden gelebileceğimiz bir konu ki uzun olsa ne olur? Yani biz bunun hepsinin üstesinden gelebiliyoruz birlikte değil mi? Güzel bir ekip olduk. Haydi bakalım devam edelim. Öğrendim, uyguluyorum diyelim değerli arkadaşlarım benim. Alıyorum şöyle mavi kalemimi elime. Birlikte çevirme işlemini yapacağız. Ancak hatırlamak için ve yanıtları çözerken kullanmamız için şuraya şu bilgimizi bir yazalım. 1 litre neye eşitti? 1000 mililitreye eşitti değil mi arkadaşlar? Bu şurada dursun. Aklımıza gelmediği yerlerde oydur. Oradan faydalanabilelim. Öğrendim uyguluyorum etkinliğinde ne yapıyorduk? Siz ve ben birlikte yapıyoruz değerli arkadaşlar. Haydi benimle birlikte siz de yanıt verin. Şunu hatırlatmak istiyorum. Her zaman ne yapıyorduk? Büyük birimi küçük birime çevirirken çarpma işlemini kullanıyorduk. Küçük olan birimi büyük birime çevirirken ise bölme işlemini kullanıyoruz. Bakın bunların arasında 1 litre 1000 mililitre şeklinde bir ilişki olduğuna göre ben ne yapacağım? Çarpma ve bölmemi 1000 kullanarak yapacağım. Büyük olanı küçüğe çevirirken 1000 ile çarpacağım. Küçük olanı büyüğe çevirirken 1000 ile böleceğim değerli arkadaşlar. Size şundan bahsetmiştim, hatırlıyorsunuz.
1000 ile kısa yoldan çarpma neydi? 3 sıfır eklemekti. Peki 1000 ile kısa yoldan bölme neydi? 3 sıfır silmekti ki zaten bölme ve çarpma birbirlerinin tam tersi olduğu için bu şekilde olması gerekiyor. Hadi bakalım devam edelim. 3 litrenin kaç mililitre olduğunu hesap edeceğiz. 1 litre 1000 mililitreydi. 3 litrede 3 tane 1000 olmalı. Yani 3 çarpı 1000 o da nedir? 3000 mililitre olarak karşımıza çıkacak değil mi? Yani 3 tane sıfır ekledim. Bakın görüyorsunuz. 7 litrenin kaç mililitre olduğunu hesaplayacağız. 7'yi hemen yazalım. 1000 ile çarpıyorum. 3 tane sıfır ekliyorum. 5 litrenin kaç mililitre olduğunu bulmak için ne yapıyorum? 5'i yazıyorum ve 1000 ile çarpıyorum. Yani 3 tane sıfır ekliyorum değerli arkadaşlar. Evet, dördüncü örneğimizle devam edelim bakalım. Dördüncü örneğimiz bize ne diyor? 9 litre ve 245 mililitre kaç mililitredir diyor. Şu kısmı çevirmeme gerek yok. Zaten mililitre ölçü birimiyle verilmiş. Zaten yanıt da bizden mililitre şeklinde istiyor. Bizim işimiz litre kısmıyla. 9 litre 1000 ile çarparsam 9000 yapmaz mı? Evet yapar. 245'i de eklemem lazım. 9245 mililitre olacak yanıtımız. Geldik bir sonrakine. 17 litre 1000 ile çarpmam gerek. 17.350 de burada. 17.350 mililitre olarak yanıtımızı vermiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Geldik bir sonrakine. Şimdi ne yapacağız? Küçük birimi büyük birime çeviriyoruz. Yani bölme işlemi yapmam gerekiyor benim. Hadi bakalım 6000 mililitreyi bulmamız için 1000'e böleceğiz. Litreye çevireceğiz çünkü. Hadi çevirelim. Hop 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 3 0 siliyoruz değil mi? Burada 3 0 ekledik. Burada 3 0 sileceğiz. 6 litre oldu. Peki mililitre kısmı var mı burada? Yok. Oraya da bir çizgi koyuyorum. Çünkü mililitre kalmadı elime. Bir sonraki örneğimizle devam edelim. 8 mililitrenin kaç litre kaç mililitre olduğunu bulalım. Evet, ne yapıyorduk? Küçük ölçü birimini büyük ölçü birimine çevirirken 3 0 siliyorduk. Çünkü 1000 mililitre eşitti 1 litre. Evet, 8 litre. Peki mililitre kaldı mı elimde? Kalmadı. Burayı çiziyorum. Yanıtım 8 litre olarak karşıma çıkıyor. Geldik buraya bakalım. Burada ne diyeceğiz? 10.500 mililitre kaç litre kaç mililitredir diyor değerli arkadaşlar. Ne yapacağız burada? Sakın gidip burada şu sıfırı, şu iki sıfırı silip bir de buradakini sileyim demeyin. Bu sıfır silme olayı yan yana olan 3 tane sıfır için geçerli. Yan yana değilse bu sıfırlar gidip kafanıza göre biraz buradan biraz şuradan sileyim diyemiyorsunuz değerli arkadaşlar. Biz bunu ne yapacağız? 10.000 ve 500 olarak ayrı ayrı düşüneceğiz. Tamam mı? Şuradaki 500'ü mililitre kısmına yazacağız değerli arkadaşlar. 10.000'i de 10.000 mililitreyi de litreye çevirdiğimizde işte buradaki 3 sıfırı sileceğiz. 10 litre olacak. Yani 10 litre 500 mililitre karşımıza çıkacak yanıt. Aynı şekilde burada da bunu yapacağız. 25.000 ve 750 şeklinde düşüneceğiz. 25.000 ile 750'nin toplamı zaten 25.750 değil midir? Evet, 25.000'deki 3 sıfırı siliyorum. 25 litre olarak benim karşıma çıkıyor. Bu 750 mililitrelik kısmı da mililitre bölümüne yazıyorum. 30.150. Haydi bakalım burada da aynı şekilde düşünelim. 30.000 ve 150 mililitrenin toplamı olarak düşünelim. Ne yapacağız? Bu 150 zaten mililitre. Bunu hemen mililitre kısmına yazalım. Geri kalan 30.000'in 3 sıfırını atalım ve bu da bize 30 litre olarak kalsın değerli arkadaşlar. Çevirme işlemlerimizi de bu şekilde yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Konumuzun sıvı ölçme konusunun sonuna geliyoruz değerli arkadaşlar. Umarım faydalıdır, fayda görmüşsünüzdür. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Kanala mutlaka abone oluyorsunuz. Arkadaşlarınıza tavsiyede bulunup kanal bildirimlerini de açtınız mı hiçbir videoyu kaçırmamış oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdilik aranızdan ayrılıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.